Sen olsaydın ne yapardın? Avrupa'da yaşayan Türk iş adamları üç dilde hazırladıkları afişlerle bu soruyu sormuştu. Amaç Türkiye'deki darbe girişimini Avrupalılara kendi dillerinden anlatmaktı. Girişimin öncüsü olan Suat Şahin kampanya nedeniyle İsviçre'de polisin hedefi oldu. Gözaltına alınmak istenen iş adamı yaşadıklarını T R T Haber'e anlattı.
Das Reichstagsgebäude bombardiert würde.
Tankları durdurmak için önüne yatmak zorunda olsaydın ne yapardın? Dünya Türk İş Konseyi bu ve benzeri daha pek çok soruyu Almanca, İngilizce, Fransızca afiş ve filmlerle Avrupalılara sordu. Amaç darbe girişimini anlamak istemeyen Avrupalılara empati yaptırmaktı. Kampanya popüler hale gelince FETÖ'nün Avrupa yapılanması da harekete geçti. Türk İş Konseyi'nin Avrupa Bölge Komitesi Başkanı Suat Şahin örgütün hedefi oldu. İsviçre'de yaşayan Şahin kendisine gözdağı verildiğini söyledi.
Tabii bu gelişen olaylardan oradaki e, FETÖ'cü terör örgütünün üyeleri, iş adamları bunlardan rahatsız olmaya başladılar. Çünkü hem onları anlatmaya başladık hem de bizim burada yaşadığımız olayları onlara anlatmaya başladık. Onlar bizi anlamaya çalışınca bunlar rahatsız oldular. Çünkü planları yarım kaldı.
Kısa bir seyahat için İstanbul'a gelen iş adamı İsviçre'den çıkışta gözaltına alınmak istendi.
Kampanyayı başlattıktan sonra zaten e, benim adıma e, bir şikayet dilekçesi verilmiş İsviçre polisine. Tabii İsviçre polisi beni ifadeye çağırdı. Artık e, bu tür şeyleri yapmamamı, gözlerinin üzerimde olduğunu, yani resmen gözdağı veriyor.
sekiz Eylül'de İsviçre'ye geri dönecek olan Suat Şahin tehditlere boyun eğmeyeceğini söyledi.
Yurt dışında Türkiye'mizi temsil edeceğiz, haklarını koruyacağız. Gerekirse de gider hapiste yatarız, hiç sorun değil.